Merhaba herkese, iyi akşamlar. İndes e, günlük grafik. Bayağıdır bakmıyordum yani, soran arkadaş da e, bir fırsat vermiş oldu, iyi oldu. E, çok getirisi yüksek olan kağıtlardan bir tanesi İndes. Yani BIST yüzde e, birçok kağıda göre çok fazla e, endeksin de çok ötesinde gelir sağladı. altı liradan <clears throat> yirmi liraya müthiş bir performans. Şimdi baktığımız zaman yani birkaç yönlü strateji kurulur, onu söyleyeyim. E, her şey maliyete ve vadeye göre değişir. Bunu hep söylüyorum zaten. Kişi, bu yüzden kişiye özeldir aslında seviyeler. Şöyle e, bir düşen trend çizersiniz. Peki doğru olur mu teknik analiz açısından? Şimdi bu işin yanlışı olmaz da e, o sizin risk algınıza göredir her şey. E, ama burada iki türlü hareket edebilir. Belki hani çok dik bir hareket olduğu için hareketli ortalamadan yürümek daha doğru olabilir. Yine de istiyorsanız e, grafiğinize bir düşen trend koyun. Yani yarın on dokuz doksan, özür dilerim, yirmi kırkın üstüne herhangi bir yere çıktığı zaman ve kapanış aldığınız zaman o trend orada kırılmış olur. E, ben burada ortalamadan hareketle strateji kurmayı kendi adıma belki biraz daha uygun bulabilirim. Yine de dediğim gibi bu kırmızıyı çekmek de önemli. <clears throat> Onu da takip edebilirsiniz. E, on dokuz doksan altı sekiz gün ortalaması bunun. E, çıkmış yani üstüne, o olumlu. Şimdi şurada yirmi üç, o kaç Aralık bu? yirmi bir Aralık'ta başlattığı mesela trendde görüyorsunuz. Hep sekiz gün üstünün üstünde kalmış. Ee, o da bir anahtardır. Hep söylüyorum. sekiz gün anahtarı deyin isterseniz. O sekiz gün ortalaması kırılınca da zaten aşağı yönlü yirmi günün bile tutamadı. Ki orada borsa yıkılıyordu tabii, o da ayrı konu. Ha şu da var. Borsa yıkılıyor diyor. Sen de yüzde sekiz kaybetmek zorunda değilsin. O da ayrı konu. Yani bunların hepsi, yani bir, bir borsa çok geri giderken o gün çok daha sınırlı kayıpları olan hisseler de vardı. Burada yirmi gün desteği bile tutamamış. Doğrudan elli güne doğru bir hareket görüyoruz. Yani, e, şimdi yirmi gün şu geriye doğru baktığımızda da hani bir önceki harekette falan pek destek olamıyor. Onu söyleyeyim. yirmi gün üsteli on dokuz altmış sekizde, on dokuz yetmiş deyin, seksen deyin. Ee, yarın için bir on kuruş beş kuruş daha kalkar. Ee, oralarda strateji kuracak olanlar varsa tabii kurabilir. O ayrı konu. Ama güvenilir mi derseniz, e, hiç oranın desteğini görmedik ki. Şimdi bak, bakıyorum yani hiç desteği yok yirmi gün. Yani bir kere şurada bir destek hadi olmuş diyelim ama diğer düşüşlerde çok fazla orada bir takılma, e, görmüyoruz. Dolayısıyla on dokuz doksan altı yirmi desteği diyelim biz buna. Çok kısa vadeci aldım kaçtım, böyle çok hızlı girdim çıktım arkadaşlar için önemli. yirmi lira bozulursa Yani tekrar geriye doğru bir sarkma, elli güne doğru da on sekiz lirada elli gün bir sarkma olabilir. Oraya doğru bir düzeltme olabilir. Tabii hani kötü bir şey olursa burada önemli olan on sekiz liranın burada çok iyi bir alım fırsatı olmuş. on sekiz seksen ikinin altı bakın. Çok iyi bir alım fırsatı olmuş. Tekrar bir fırsat olup olmadığı piyasa için. Yani piyasa o fiyatları bir fırsat olarak değerlendirdikçe sorun yok. Orası zaten belki en dip olarak öyle yorumlanabilir. Yukarıda e, direnç belli. Burada yirmi bir yetmiş civarında. Hadi bir bant olarak alalım. E, biz onu yirmi bir yirmi yirmi bir yetmiş aralığı diyelim biz ona. Bir direnç bölgesi var. Hareketin yukarıya devam gelecekse, yani bu tabii iki gün şu şey değil, cuma günü değil de e, perşembe ve pazartesinin hareketi çok olumlu, çok güzel. Devamı gelecekse bu işlerin bu yirmi bir yetmiş civarı yirmi ikiye kadar sağlıklı geçilebilmeli. Orada satıcı tekrar ortaya çıkmazsa, üstün olmazsa satıcılar e, basitçe yirmi iki civarına gelir. yirmi iki civarına gelirse de R S I yönünden hisse güçlenir. E, şu an R S I yönünden zayıf, yani bir al e, şeyi üretmiyor R S I. Yukarı yön vermiyor henüz bize. <clears throat> M A C D de öyle yukarı yön vermiyor ama bir tane daha yeşil olur. Dediğim gibi özellikle o direnci de atarsa R S I de güçleneceğinden dolayı biraz daha yukarı hareket beklenebilir. yüzde yüz mü? Anlattığım hiçbir şey yüzde yüz kesinlik ifade etmez. Onu da hatırlatayım. Devam ettiği zaman yukarıda yoluna e, bir yirmi iki nokta altı yüz on sekiz Fibo oranında yirmi altı lira doksan yedi kuruşta diğer bir direnç alanı. Bakın söylüyorum ya, bu da olmayabilir. Yani biz bazen öyle diyoruz direnç. Şimdi bir altı yüz on sekiz oldu. Burada direnç. E, baktığınız zaman altı yüz on sekizin etrafında da çok gezmiş. E, yani iki altı yüz on sekizde de normalde gezmesi beklenir. Ama bazen olmuyor. Orası çok çabuk geçiyor. Bir şey oluyor. Başka bir şey bahane oluyor. Haber haber. Onu da söyleyeyim. <clears throat> En nihayetinde eğer tabii bir aşağıdan bir trendde çalışacak varsa <clears throat> şuradan değil de biraz daha yatay olarak kesiyor mu burası? Kesiyor. Şöyle bir dip bulalım kendimize. Şöyle bir hani elli gün ortalamaydı kafam karışır benim diyen olursa daha orta vadede şöyle bir trendin üstünde kaldıkça da hareketin e, yukarı doğru devam etmesi beklenir. O trendi de söyleyeyim size, on yedi yetmiş beşten geçiyor. Yani o on yedi yetmiş beş seviyesi kırılınca şu e, Ağustos'tan bu yana başlatmış olduğu harekette sona erer. Dolayısıyla e, birkaç fiyat, birkaç yöntem söylemiş oldum herhalde takip edilmesi gereken yerleri.
Herkesin vadesine göre söylüyorum. Çok kısacıysanız bambaşka bir şey vardır. E, bambaşka dirençler, destekler ararsınız. Yani çok kısacı burada e, başta söyledim on dokuz doksan altı yirmi civarında arar. yirminin altına bozulursa bir on dokuz yetmiş var. Yani belki orası beklenebilir. Orası da bozulursa doğrudan elli güne veya yirmi yetmiş, yirmi bir, yirmi iki civarı, özür dilerim, yirmi bir yetmiş civarı yirmi ikiye kadar sorunsuz bir geçiş olmazsa, yükselmezse orada da tekrar geri dönüşleri haliyle bekler ama tekrar söylüyorum, ben burada birçok hissenin analizini yapıyorum ama hiç kimsenin riskini bilmiyorum taşıyabildiği. Vadesini de bilmiyorum. Onun için de zaten böyle daha çok genel birçok vadeye hitap eder şekilde yapmaya çalışıyorum. Siz artık değerlendirip kendi riskinize göre kendi kararınızı vermeniz gerekir. Herkese iyi akşamlar dilerim.